olduğumuz yere biraz e, rüzgarlı, rüzgarı fazla alıyor ama bal durumu iyi. Başka yerlere nazaran kaliteli, fena değil, iyi. Bu sene kuraklıktan dolayı randıman çok düşük. Yani mahsulümüz çok zayıf, masrafımızı zar zor alırız. Şekersiz, saf, katıksız bal. Şeker işi yok yani bizde. Dışarıda doğada çiçekte ne varsa onu getiriyor. E, aşağı yukarı 10-15 gün önce bitti. Yani bu sene doğa erken bitti. Yaklaşık 1,5 ay oldu daha biteli. Kuraklık yani yağmur yağmadığından dolayı çiçeğin ömrü kısa kalıyor. Çiçek bal vermiyor yani. Gurudu dışarısı. Şu aralıkta 180 tane arı var aşağı yukarı. 5-6 ton bal olurdu mesela normalde. Bu sene 500 kilo, 600 kilo, 700 kilo o civarda var. Yani yok. Hemen hemen Türkiye'de bir numaradır ağrının balı. Ben sattığım yerlerden hep müşterilerim ikinci bir sever, ikinci bir sever, ikinci bir sever. Yetiştiremedim, bal olduğu zaman. Rekorda geçen sene nazaran yarıya. Türkiye yani burası yarıya, başka yerlerde dörtte bire düştü. Kuraklık yani kurak olduğu zaman çiçekler kuruyor. Kuruduğu zaman da ara doğadan şey alamıyor. Ne desem çiçek alamıyor, bal alamıyor. Yani ben İzmir'e gönderdim iki ton bal. Şu an için yine İzmir'i istedi.